Yaklaşan seçimler dolayısıyla e, siyasi partilerin seçim çalışmaları da başladı. İşte bunlardan bir tanesi de e, Uşak'ımızda yıllardır e, siyasi camiada e, çalışan ve e, siyaset denince akla gelen partilerden bir tanesi de Saadet Partisi. Yıllardır biz Saadet Partisi'ni tertipli, düzenli ve birbirine mukuf, birbirine e, sahip çıkan e, kişiler olarak görüyoruz. E, bugün de bizi ziyaret edenlerden e, Saadet Partisi İl Başkanı ve Saadet Partisi'nin e, belediye başkan adayı inşaat mühendisi Ramazan Acar Bey ziyaret ettiler. E, kendilerine ben hoş geldiniz diyorum. Gerçekten e, Uşak'ta tertipli, düzenli, yıllardır e, Uşak'ta sokaklarda gördüğümüz Saadet Partisi'nin arabasını görürdük. Diğer siyasi partiler, iktidar partisi ve diğer muhalif partilerin hiçbir şekilde arabası gözükmezken onların arabalarını görürdük. Ben onların bu düzenli siyasetine gerçekten hayranım. Hoş geldiniz diyorum.
Allah razı olsun. Biz de A R T televizyonuna gelmekten, e, Mesut Bey kardeşimizle bir arada olmaktan, onunla sohbet etmekten çok memnunuz. Parti teşkilatımız olarak zaman zaman bu ziyaretleri yapıyoruz. Bunda da seçim öncesi gene bir ziyarete çıktık. Dolayısıyla buraya geldik. Bize yönetmiş olduğu güzel sözlerden dolayı kendisine teşekkür ediyoruz. Gerçekten Saadet Partisi devletten hiçbir yardım almadığı halde elhamdülillah yıllardır arabamız var. Kendi arabamızla çalışmalarımızı yapıyoruz. Ayrıca son zamanda işte yaklaşık bir buçuk sene kadar oluyor. Parti binamızı aldık. Ee, Uşak'ın en merkezi yerinde kardeşlerimizin çok büyük desteğiyle eksik olmasınlar. Parti binamızı aldık ki Uşaklı kardeşlerimize daha iyi hizmet edebilelim açısından. Bu neyi gösteriyor kısaca? Saadet Partililer israf yapmazlar. Saadet Partililerin iyi niyetli olmaları dolayısıyla verilmiş olan küçük küçük meblağlarla bereketlenir ve çok güzel işler yapılır. Bugüne kadar ne zaman bir belediyeyi aldık ise, ne zaman hükümete orta, ortak olduk ise yapmış olduğumuz işler de elbette buna bir delil teşkil ediyor. Bereketleniyor ve memlekete çok güzel işler yapılıyor. Dolayısıyla ben şimdilik bizi kabul ettiklerinden dolayı A R T Televizyon'da ve başta Mesut Bey olmak üzere çok teşekkür ediyorum. İnşallah daha sonra e, bu kamera önünde çok karşı karşıya geliriz diye düşünüyorum. Saygılar sunuyorum.
Teşekkür. Partisi'nin çiçeği burnunda belediye başkan adayı. Gerçekten e, şu anda biz sizi e, Saadet Partisi'nin önemli kollarında çalışan bir kişi olarak görüyorduk. Aynı zamanda Yunus Bey'in de oğlusunuz. Sizle e, hayırlı olsun diyorum ben size.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sağ olun.
Gerçekten bu yola çıktınız. Allah muvaffak etsin diyorum.
Sağ olun. Ben de televizyonuna ve size çok teşekkür ediyoruz. Bütün seçimlerde vazifenizi yerine getiriyorsunuz. Bütün siyasi partileri açıyorsunuz ve insanlarla buluşturuyorsunuz. İnşallah önümüzdeki günlerde A R T televizyonu aracılığıyla halkımıza buluşacağız. Yapmak istediğimiz icraatlarımızı inşallah halkımıza sunacağız. Milli Görüş belediyeciliği nasip olmamıştı bugüne kadar Uşak'a. İnşallah bu seçimlerde iddialıyız. Güzel çalışmalarla geziyoruz. Bugüne kadar adaylığımızı açıklamamızdan bugüne kadar geçen zaman içerisinde altyapı çalışmalarımızı büyük ölçüde tamamladık. Projelerimizi olgunlaştırdık. İnşallah önümüzdeki günlerde halkımızla bu projelerimizi paylaşacağız. Ee, nasip olursa yine sizlerin vasıtasıyla halkımızla buluşacağız. Ee, bu vesileyle halkımıza da buradan e, bizi takip etmelerini, e, bizimle projelerimizle ilgili bilgi için e, sizin televizyonlarınızı takip etmelerini e, ve inşallah önümüzdeki günlerde birebir de ev sohbetleriyle, esnaf sohbetleriyle e, hem projelerimizi görmelerini, dinlemelerini e, hem de sıkıntılarını bize dile getirmelerini istiyoruz. E, saygı ve muhabbetlerimizi sunuyoruz halkımıza.
Çok teşekkür ederim. Ben de e, Saadet Partisi'nin e, bizi ziyaretlerinden dolayı memnuniyetimizi belirtmek istiyorum. Size e, Uşak e, Belediye Başkanlığı seçimlerinde, yerel seçimlerde e, partinize başta il başkanınız olmak üzere e, aday olan İl Genel Meclisi, Belediye Meclisi üyelerinize şimdiden başarılar diliyorum. E, İnşallah e, her şey gönlünüzce olur diyorum.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.